Merhaba arkadaşlar. Yeni vloguma hoş geldiniz. Sesim bu arada çok kötü. Onun sebebini size anlatacağım. Annemle Mehtap ve Merve'ye hediye almaya gidiyoruz. Maalesef kaderimize boyun eğip gitmemiz gerekiyordu. Yarın da Bodrum'a gidiyorum ama bu vlog yarın akşama kadar sürecek. Kim bilir ne çılgınlıklar yapıp. Buradan mı giriliyordu anne?
Bir sonrakinden şuradan aradan gir, şöyle git, öyle döndürürsün öyle.
Tamam.
Daha var.
Ne hediye alacağımızı bilmiyoruz ama inşallah çok cep dostu bir şeyler <laughs> seçebiliriz. Yani ne istiyorlar onu da bilmiyoruz ama bakalım. Bu aralar böyle konuşmamın sebebi, bu kadar böyle yayvan yayvan konuşmamın sebebi boğazım gerçekten çok acıdığı için kelimeleri çok vurgulayamıyorum. Yarın uçağım yedide. Yarın ne işlerim var hiç bilmiyorum ama şimdi beraber hediye seçeceğiz. Ne kadar alttan ve kötü çektim kim bilir. Anne eminiz değil mi?
Evet.
Annem annem geride kaldı oğlum.
Hayır.
Vallahi billahi.
Hayır canım, Big Chef burası hemen şurası. Hala.
Tamam doğru.
Allah Allah.
Tabii ki bunu hiç kimseye almayacağım ama çok güzel.
Sizin markanız.
Evet. <laughs> Evet. Ama şunu alıyoruz. Vlog çekiyorum Behlül Bey. Sizi tanıtayım ben. Behlül Bey, Suadiye Beymen'de lütfen Behlül Bey'i bulun. Kendisi bana sürekli işler satıyor. <laughs> Bu çantayı kendim alıyorum maalesef. Saptık konudan. Şimdi hediye bakıyoruz. Mümkünse indirimden olsun <laughs> Behlül. Bu arada bayağı güzel indirim var.
Fendi.
Güzelmiş. Tara da burada aramızda ölü gibi geziyor. Ayakkabı falan mı alsam? Bu ne kadar düşmüş? Şey mi yapsam ya?
Şey demiş. Anlaşırız diyoruz.
<laughs> Size bakarız. Hiçbir şey seçemedik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece kahve içiyoruz.
Ben şeyleri beğeniyorum. Ama seninki bileksiz.
Arkadaşlar <laughs> çok verimli bir alışveriş yaptık gerçekten. Yani ne kadar gösteren şey varsa onları denedim. Ama hepsini annem aşırı beğendi ve bildiğin hani Gülşen'in, bir dakika dur anlat.
Annem beğendi, inanamıyorum. Annem zorladı.
Gülşen'in konserde giydiği o aşırı transparan pantolon var ya, onu giydim. <laughs> Tabii ki de hayaller hayatlar. Ama benim <laughs> kocaman olduğu için daha böyle aslında seksi durdu da yani. Ama don seçimim çok... <laughs> Anne. Don seçimim çok yanlış gelmişim. Yoksa içine böyle seksi bir şey giysem. Tara falan, annem falan aşırı beğendi bu arada ama arkadaşlarım da çok beğendi ama alamadım çünkü çok iddialı ve bir kere giyinmek için çok pahalı. Sadece bir kere giyebilirim onu. Bir daha zaten giyemem. Tamam mıyız biz Behlül Bey? Ses sistemi miymiş ya? Bu ne böyle? Tamam mı? Bisikletle çıkmak istemiyorum buradan. Tamam mı bizim Behlül Bey? Ha tamam. Evet arkadaşlar, Elon'a geldik. Her ne kadar bence Alen olsun. Ege'nin restoranı biliyorsunuz.
Elon.
Gördüğünüz gibi müthiş.
Ben her gün buradayım. Ege'ye sorabilirsiniz.
Evet, çok güzel görünüyor her şey. Bana da birazcık zeytinyağı. Ben hep söyledim ama önden küçük bir ara öğün yapmak istedim.
O yavaş akıyormuş.
Neler aldığımı eve gidince göstereceğim. <laughs> Gösteremeyecek de gibiyim ama
Teşekkür ediyorum.
Ben de sneaker aldım.
Ben de alırım evet.
Benimki yarın gelecek.
Tara kendine bir spor ayakkabı almış. Bir de onun neyi neyse bir de çanta almış ama.
Kendi çantanı da göster.
Çok büyük ama ya.
Benim <laughs> bunu şu an almadım ama. Neyse yemeğimizi yiyelim. Arkadaşlar bonkör çıktı işletme sahibi. Bana bir yüz elli bin lira falan reklam borcu olduğu için şampanya patlattı bana <laughs> ve karşılığında.
<laughs> Ucuza kapat.
Evet ucuza bir de jant alacağım.
Hayır.
Nasıl hayır?
Jant bulacağım.
Egeciğim kaç para jantlar bu kadar korkuyorsun?
Çok pahalı.
Gerçekten mi?
Bir sürü borcum var hala.
Yes.
<laughs>
Cheers, cheers. Elena içiyoruz.
Düzgün söyledi.
<laughs> İşime gelince düzgün söylüyorum.
Sonunda.
Teşekkürler Ellen. Evet dayım geldi.
Sen nereye gidiyorsun?
Ha?
Sen nereye gidiyorsun?
Yok.
<laughs> Utandın mı?
Nereye gidiyorsun? Yok, gelmem.
<laughs> Gizli gizli sorma anneme. Utandın mı şu an senin?
Yok, onu demem. Ne?
Gitmiyorum dayı. Yarın Bodrum'a gidiyorum.
Alo. Biliyorum. Yaş gitme.
Evet.
Neyle gidiyorsun?
Uçakla.
Uçakla mı gidiyorsun? Ha?
Evet. Uçakla.
Annem.
Gördüğünüz gibi Dilek de geldi, Eralp de geldi. Dilek aslında bir salatacısı olduğunu bazen unutuyor gibi. Burada neden içki içiyor?
Yok.
Rahatlamam gerekti.
Şeydi o.
Eralp de yarın benimle Bodrum'a gelecek, bilet aldı.
Söyle.
Bu arada çok kısa bir ara verip Eralp'in tam olarak şu masada yaşadığı bir anı size paylaşmak istiyorum. Lütfen. Hemen burada arkaya koyuyorum.
Seninle bir daha konuşmam.
Hayır Eralp.
Bodrum'a gelmem.
Saçmalama.
Bileti aşı oldum. <laughs>
Eralp lütfen koyayım ya. Ya çok komik bir video. Ne olursun koyacağım.
Ben de senden bir istekte bulunabilirim o zaman.
Ne?
İşte bir istek. Sınırsız haklı bir istek. Her şey olabilir.
Her şey olabilir mi? <laughs>
Ama öyle öyle değil. Öyle hani uzun vadeli değil. on dilek hakkı.
Kesin böyle bir kızla alakalı falan bir şeyler.
Ha, bir şey olur. Yapabileceğim bir şey olur.
Siz ne yapıyorsunuz? <laughs> Sen niye böyle cicişler gibi giyindin?
Barbie kombinim.
Barbie kombini mi?
Esmer Barbie kombinim.
Ha tamam. Ben kahve içiyorum arkadaşlar. Umarım utanmışsınızdır. <laughs> Evet arkadaşlar, televizyonu isteyen varsa atmışlar bunu. Bunu alabilirsiniz. Şaka yaptım. Herhalde bir sorunu var olmalı. Ekranı da çok sağlam durmuyor. Neden böyle bir şey yaptınız? Neyse. Bana ne be. Arkadaşlar bakın bu çantayı aldım. Yani kahverengi de bir çantam yoktu. Vardı tabii ki ama bence yoktu.
Şuraya koyacağım. Şimdi ben bekleyin, kamerayı kendime çevireceğim de. Şuraları kapatalım. Punch bir an olsun yanımdan ayrılmıyor. Bakın siz anlamıyorsunuz ama gerçekten çok garip. Dileği tamamen unuttuk. Aşk yaşıyoruz. Mesela biri benim yanımdan onu almak istediğinde o kişiye havlıyor. Beni yalıyor ve beni kimse öpemiyor ve kimse beni sevemiyor Punch varken. Galiba bunu söylemeye çekiniyorum ama onun annesi benim. Çünkü insan sevdiğine böyle bakar. Yani bir an olsun yanımdan ayrılmıyor. Benimle uyumaya başladı. Eskiden benimle uyumuyordu. Dilek'le uyuyordu. Şu an benimle uyumaya başladı. Böyle bir şey olamaz yani. Sürekli odama s**ıyor ayrıca. Böyle bir dezavantajımız var. Neyse gel aşkım, tamam, yatağa gireceğiz şimdi beraber seninle gel. Seni hiç bırakmayacağım. Arkadaşlar günaydın. Yeni bir gün, yeni bir sabah. Peşinin çapakları. Gel bir dakika alayım, gel bir dakika alayım. Yalvarıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi günümüz başladı. Biliyorsunuz ki bugün Bodrum'a gidiyorum. Akşam uçağım var ama bugün yapacak bir sürü işim var. O yüzden de makyaj yapmak istiyorum. Vloglarımda çok sık makyaj yapmıyorum kendime. Hatta çok çok nadir. O yüzden de bugün makyaj yapacağız. Just. Şimdi yaklaşık benim bir on beş gündür falan öve öve bitiremediğim ve satışa çıkmadan önce deneyimlediğim yeni bir marka var. Lykd diye. Tamamen gratis güvencesinde, Gratis'in bir markası ve yaklaşık beni Instagram'dan takip edenler de bilir ki on beş gündür bu markayı deneyimliyorum. Gerçekten çok geniş bir skalası var. İnanılmaz fazla ürün çeşidi var. Tonlar müthiş, rujlar, maskara çeşitleri hepsi bizi çok tatmin edecek cinsten. Hepsini denemeye çalıştım. Bu arada çok fazla ürün var gerçekten. Çoğunlukla denedim. En memnun kaldıklarımı Instagram'dan uygulamalı bir şekilde de gösterdim. Yaklaşık zaten on beş gündür sadece bu ürünlerle makyaj yapıyorum. Siz bu videoyu izlerken gratis nokta com'da satışa çıkmış olacak. Şimdi makyajımı sizlerin de önünde başlayacağım. Bugün biraz yoğun bir tempomuz var. O yüzden aslında güzel olacak çünkü kalıcılığına da bakmış olacağız hep beraber. Ve vlogun sonunda aslında ne durumda makyajım onu göreceğiz. Şimdi ilk başta size bahsettiğim bu Honey Prime and Glow bazla başlayacağım. Bunun yapısını çok beğendim. Şöyle makyaj bazı olarak cildime sürüyorum. Bu arada fiyat ve ürün kalitesi açısından inanılmaz uygun. Hem uygun fiyatlı hem de gerçekten çok başarılı ürünler. Yüzümüzü biraz parlattıktan sonra zaten görüyorsunuz. Göz makyajıma geçeceğim. Önce birazcık gözümün üzerine yine Light Concealer'la küçük mini bir baz yapacağım. Benimkinin rengi Light Beige, yani yüz yirmi sekiz numaraymış. Concealer'ı çok beğendim. Gerçekten muadillerinin çok yüksek fiyatlı olduğunu söyleyebilirim bu kalitede bir concealer'ın. Kalıcılığını da test ediyorum. Gerçekten gözde birikme yapmıyor, çizgilere dolmuyor. Dağılması çok kolay. Renk çeşitliliği var. Şimdi gözümüze minik bir baz yaptıktan sonra bugün böyle çok hafif gölgeli bir göz makyajı yapacağım. Yine Lyked'ın Down to Earth Earth Down to Earth paletiyle başlayacağım. yüz seksen üç numara yazıyor. Bunu zaten gösterdim size. Renkleri çok güzel. Böyle inanılmaz güzel kombinasyonlar çıkarılabilir. Pigmenti çok güzel. Birazdan bunları swatchlayacağım. Önce bir gözüme bir giriş yapmak istiyorum. Çünkü bu arada bu fırçayı da yine bu palette kullanmıştım. Şöyle şu rengi alıyorum. Benim makyajla çok iddialı olduğum söylenemez. Bahsetmiştim zaten. Makyaj stüdyom olduğundan beri kendime çok fazla makyaj yapmıyorum. Genelde hep böyle sür çık yapıyorum. O yüzden de böyle elim, yani kusura bakmayın bir hatam olursa yapabildiğim kadarını yapacağım. Elim birazcık köreldi. İnanılmaz güzel dağılıyor. Benim çok çabaladığıma <laughs> bakmayın. Ben hep bu mücadele içindeyim makyaj esnasında. Bunu birazdan blend edeceğiz. Yani karıştıracağız. Sadece şöyle uçlarına gölge vereceğim. Durun şimdi hallediyorum. Temiz bir fırçayla. Çok da ağır bir makyaj yapmak istemiyorum bugün koşturmalı geçeceği için. Ama ağır makyaj yaptığımda oldu bu ürünlerle zaten. Bir reel çektim, oradan görebilirsiniz Instagram'ımda. Daha çok benim hep yaptığım bir makyaj stili olacak. Birazcık parmağımla aydınlık olanı alıyorum. Şuralarıma da çok hafif. Evet, aydınlattığım yerle şöyle çok hafif gölge vermiş sayılabilir miyim şu an? Maskara süreceğim üzerine. Biraz aşağıya da gölge vereceğim. Yine aynı rengi alıyorum. Birazcık gözümün altına da. Kahvesinin tonu çok güzel. Gözümün içine kalem çekme gibi bir planım var. Biraz maskara ve kalemle bu işi hallederiz gibi geliyor. Gördüğünüz gibi çok böyle sadece gölgeli. Oo, tadilat var. Çok iyi. Şimdi gözümü tamamlamadan önce bir tenime geçeceğim. Mat fondöteni benimki yüz on üç numara Soft Ivory diye geçiyor. Bu fondötene gerçekten bayıldım. Çok güzel. Bekledikçe daha da güzelleşiyor. Şöyle elime birazcık alacağım. Elime birazcık alıyorum. Birazcık dediğim bayağı bir aldım. Kalıcılığı harika. Elime çok aldım yanlışlıkla. Benim cildimi çok güzel gösterdi bile. Kusura bakmayın. Apartmanda bir tadilat oluyor ve nereye gidersem gideyim bazı sesler çıkıyor. Çok güzel oturuyor cildime bence. Yani ben normalde fondöten çok fazla sürmemeye çalışıyorum yazın ama çok güzel bir etkisi oldu. Baksanıza ya. Ay ne güzel oldu ya. Müthiş bir fondöten. Gerçekten aşık oldum. Fiyat performans açısından bayılacaksınız bu fondötene. Bu pişi ters bir şekilde bana bakıyor şu an. Birazcık elimde fazla kaldı. Ay şuna bakın ya. İnanılmaz yapıyor cildi. Çok güzel oldu. Biraz elimdeki fazlalığı alacağım. Tamam. Arkadaşlar ne kadar övsem az şu an, bakın. Fondötene bakın. Duruşuna bakın. Şimdi concealer'ımıza geçiyoruz. Gözümün üstüne sürdüğüm concealer'ımı şöyle şuraya. Bir concealer fırçam vardı. Heh. Pişi beni seyrediyor. <laughs> Bayağı gözlerini ayırmadan şu an. Ay çok güzel görünüyor ya. Baksanıza. Bayağı porselen yapıyor yani cildi.
Çok güzel oldu. Birazcık kaşlarımı şöyle yine Lykd'ın kaş kalemiyle. Ben çok fazla kaşlarımı doldurmuyorum. Şu an şöyle biraz kaldırıp çok azıcık şekillendireceğim. O kadar natürel yapıyor ki ben normalde küçücük bir darbeyle bile kaşlarım inanılmaz koyulaşıyordu. Bu çok natürel yapıyor. Evet, kaşlarım şu an gayet iyi oldu. Evet, şimdi gözümüzü bitirelim. Daha önce bu arada şu Lykd'ın iki tane maskarasından bahsetmiştim. Bu ikisini çok beğendim ama bundan hiç bahsetmemiştim. Bu Splash aynı. Splash diye mi geçiyor ismi acaba? Bakalım. Şöyle. Ay ne güzel tel tel ayırıyor bakın. Yani ipek kirpik benim şu an. Ama ben ipek kirpiksiz yaşamıyorum. Ve ipek kirpiklerime de daimi olarak maskara sürüyorum. Uçlarına sürmeye çalışıyorum daha çok ama çok güzel bir yoğunluk verdi bence. Çok ayarında yani. Azıcık alta da dokunduracağım sadece. Ay çok güzel. Şimdi bronzerımıza geçeceğiz. Ay çok güzel oldu. Zaten bronzer daha önce bahsetmiştim. Çok güzel. Hem bunun Deep Tan rengiymiş bu yüz doksan üç. Bunun rengini çok beğendim. Hem çok kolay hem böyle turuncu değil hem de inanılmaz güzel bir bronzluk veriyor. Biraz şuralarıma süreceğim. Şöyle şöyle şöyle. Evet. Tamam. Normalde bu arada şöyle bir Lip and Cheek diye, Cheek, Lip and Cheek diye bir ürünleri var. Hem dudağa hem de yanağa allık olarak uygulayabileceğiniz bir stick. Bunun başka bir rengini denedim. Bu gerçekten kullanımı çok kolay ve çok pratik bir ürün. Bunu Bodrum'a yanımda götüreceğim. Çünkü yazın çok fazla makyaj yapmayı sevmiyorsanız, fondöten de sürmediyseniz bence çok kullanışlı olur bu. Şu anda ben Liquid Blush'ını kullanacağım. Bence en iddialı oldukları, en hero ürünlerinden bir tanesi. Bu sefer bu rengini deneyeceğim. Gözümün altına biraz pudra geçeyim mi izninizle? Birazcık gözümün altına. Fırçamın genel pis hali bu. Kendiliğinden. Tamam, şimdi birazcık likit allığımızdan. Gerçekten benim en beğendiğim ürünlerinden bir tanesi oldu. Çok fazla sürmeyeceğim. Normalde elimle dağıtıyordum ama ay inanılmaz bir ürün. Bakın ne kadar doğal yaptığını inanamazsınız. Biraz burun üstüme. İnanılmaz bir şey. Çok güzel. Bunun rengi Rose Dream. beş yüz on yedi numara bu. Ben bunun bir tık koyusunu da kullandım. O da çok güzel ama şu an buna aşık oldum. Highlighter'ımı içeride mi unuttum? Neyse, bir dudağıma bir ruj süreceğim ama ruju parlatıcılı mı glosslu mu sürsem normal mi bilemiyorum şu anda. Şunu bir şeyimi birazcık rujumu alacağım. Yani nemlendirici sürmüştüm.
Şimdi şunu mu sürmüştüm ben geçenlerde ya? Fall Breeze. Biraz daha koyu bir ruj süreceğim şu anda. Ama gloss'unu şu anda size göstermek için bir önden süreceğim. Bu gloss'u ben nerede sürdüm? Bir tane post atmıştım. Postta yine Lykd ürünleriyle makyaj yaptığımı söylemiştim. Orada sürdüm o gloss'u da. Benim ürünlerimi birileri çalıyor mu buradan? Burada gloss vardı. Ben yanıma aldım gloss. Evet arkadaşlar, gloss gözümün önündeymiş. Hem gloss'u var, hem böyle likit mat rujları var. Birkaç çeşit. Hem normal rujları var. Şurada benim bir çeşitim daha vardı yine. Çok güzel renkleri var. Sadece şu gloss'u bir göstermek istiyorum size. Duruşunu. Naneli şeker gibi kokuyor ayrıca. Zaten dudaklarım parlaktı ya. Nasıl göstereceğim? Biri horluyor mu orada? Kutlu'ya söylüyorum. Ay şuna bir bakın. İnanılmaz bir gloss bu. Bunun rengi Glittery dokuz yüz beş numara. Bunu lütfen alın. Bunu sürüyorum birkaç gündür ve naneli çok güzel bir kokusu var. Ama şimdi bunu sürmeyeceğim. Biraz daha koyu bir ruj süreceğim. Canım öyle istedi. Çok güzel bir ruj. Ama bugün bu Hot Rust yüz altmış dokuz numaralı ruju süreceğim. Birazcık koyu. Biraz dokundura dokundura. Çok güzel rengi. İnanılır gibi değil. Rengi çok güzel. Ben mi kendime çok yükseldim? <laughs> Yüzüme gelmiş. Çok azıcık highlighter sürmek istiyorum. Çünkü highlighter'ını çok beğendim. Şöyle liquid highlighter'ından süreceğim. Bunun kremi de var. Dediğim gibi yani her ürünün alternatifi var bu arada. Ürün çeşitliliği bayağı. Bakın şimdi çok azıcık alacağım deyip fırlatmak istemiyorum. Allah. Bakın bakın. O kadar doğal bir ışıltısı var ki. Ay, Dilek prenses gibi uyanmış. Maşallah. Bir göstersene kendini. Gel gel canım gel. Bir benim güzelliğime bak, bir de senin.
Bir de senin yeni uyanmış halini göster istersen.
<laughs> Rujumun renginin güzelliğine bak.
Hmm.
Dilek yaklaşık bir haftadır ürünlerimi kovalıyor. Diyor ki lütfen artık bana da ver biraz. Görünmüyorsun Allah'ıma çok şükür. Ay Dilek şuna bak şuna. Senin geleceğinden daha parlak.
Sadece bakıyorum. Sabah sabah.
Dışarı çıkacağım. Ay arkadaşlar inanılmaz oldum. Şimdi Akasya düşünsün. Nasıl? Şu anda full make-up çıktı vallahi. Ne gülüyorsun? Ne bakıyorsun oradan?
Çok güzel görünüyor.
Güzel değil mi?
Evet.
Dilek ve Dilara'dan Lykd ürünlerimi <laughs> kaçırmaya çalışıyorum. Evet şu anda makyajım bitti. Giyineceğim. Bodrum'a bu makyajla gideceğim. Çok güzel oldu. Ben ürünlere bayıldım. Dediğim gibi bu videoyu siz izlediğinizde gratis nokta com'da Lykd ürünleri satışta olacak. Özellikle altını çizdiğim birkaç ürün vardı. Onları kesinlikle inceleyin. Bütün ürünlere ayrı ayrı bayıldım. Ama hani highlighter, şu far paleti ve kesinlikle likit blush'ı Rose Dream'i kesinlikle edinmeniz lazım. İnanılmaz natürel bir duruşu var. Umarım sizin için doğru deneyimleyebilmişimdir. Doğru aktarabilmişimdir. Şimdi hemen üstümü değiştiriyorum. Hazırlanıyorum. Önce bir bavul yapacağım. Ufak bir bavul. Ondan sonra Akasya'ya gideceğim. Birkaç işimi halledeceğim. Bavulum arabada olacak. Sonra bu arada biz hepimiz gidiyoruz biliyor musun? Sonra da biz hep beraber Bodrum'a gidiyoruz. Şimdi şu malzemelerimi toplayayım da birileri çalmasın.
Ee, Akasya'dan birkaç siparişim olabilir mi? Oldu bile.
Sen de gel.
Gelemem.
Abi şnorkelle hiçbir alakası yok. Hani demek deniz gözlüğü demek isterken aslında kayak gözlüğü demek isterken her şeyi birleştirip şnorkel dedim.
Evet evet.
Yani deniz
Evet.
Ve duraksadım ben de.
diyebilirdi. Yani <laughs> simit diyebilirdi falan.
Demek ki bir tek ben dinliyormuşum. Bu da çok... Senin çok üstüne
Senin o
Gördüğünüz gibi Akasya'ya geldik.
Nasıl?
Yine hayvan gibi şeyler söylediler.
on bir Eylül canım benim doğum.
Yemekler. Evet arkadaşlar, Bodrum'a gidiyoruz ama kalacak yerleri yok.
Var bizde hala
Size bulayım mı otel?
Bulamadın ki.
Bulayım mı? Benimle aynı otel olamaz maalesef.
Yalnız sen bulana kadar ben buldum bile.
Ucuz bir şeyse.
<laughs> Lan kendini kurtardı da.
Cape'de kalabilirsiniz.
Yo, ben onları da hallettik ya. Telefonuna bakarken
Cape'de kal kalamazlar.
Cape'de kalabilirsiniz. Geceliği yirmi altı yirmi yedi bin lira arasında değişiyor.
<laughs> Arkadaşlar, Merve'nin doğum gününde çok iddialı bir parça giyeceğim. Şimdiden uyarıyorum. Kaşlarım çıkmış. O yüzden bir bikini aldım içime. Çünkü üzerime giyeceğim şey transparan. Zavallı Kutlu bizimle alışveriş yapıyor şu anda. Şu an Dilek Bershka'dan bir şeyler alıyor. Highlighter'ım nasıl ama? Pantolon falan filan alıyor. Bir de Zara'dan bir şeyler aldım. Onları gösteririm size. Sonra ne zaman gösteririm bilemiyorum. Çünkü buradan stüdyoya gideceğim ama emin de değilim. Bakalım. Buradan Bershka'dan da bir tane pantolon aldım ama bana olacak mı bilmiyorum. Çünkü otuz sekiz aldım. Beli birazcık bol gelebilir ama çok da güzeldi. En kötü belini yaptırırım diye düşünüyorum. Bekliyorum şu an çıkmalarını. Heh, geliyorlar. Kutlucuğum. <laughs> Hızlı hızlı geliyor bak. Kutlum ya. Gel. Aldın mı? Şimdi Kutlu'ya terlik alacağım. <laughs> Bu alışverişin bir mükafatı olarak. Nerede bu?
bir de ben sırada arkaya düştüm. Yani birine yol bile verdim.
Aa, geldi.
Vallahi.
Bak. E, iğrenç iğrenç şeyler aldın değil mi yine?
Gitme tarzımla döverim.
Tam bir şahika değil mi?
Hala hala çocuk yolda bir.
Arkadaşlar şu anda size alışverişimi göstermek isterdim ama göstermeyeceğim. Sebebi bir sonraki vlogda göreceksiniz. Çünkü çok yırtıcı bir kombin yaptım. Şimdi birazdan havaalanına doğru yola çıkacağız. Ege'ler beni alacak. Ofisteyim anlık olarak. Buraya geldim. Buradan gideceğim. Annemler burada. Yani hemen kendini toparlayamazsın bu şekilde. <laughs> Ne yapıyorsunuz?
İyi, sen nasılsın? Ha, seninle konuşmamız gereken şeyler var.
Yes. Ne konuda?
Sabahleyin toplantı yaptık ya.
Konuşuruz. <laughs> Arkadaşlar şimdi ben şu şeyimi, videolarımı, bir önceki videolarımı atayım. Bir vedalaşalım şu anda. Hemen yarın yeni vlog çekmeye başlıyorum. Siz de zaten çok geç kalmadan pazar günü, ya bunu pazar izleyeceksiniz. En geç çarşamba günü doğum günü vlogunu izlemiş olursunuz. O videoda buluşalım. Sizleri seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.